Da koyayım yerine. Şuraya falan koysun. Neyse burada dursun. Çok da gerek yok. Hani neyi sorsam ki buradan bir diğer yorumda yazın bana buradan istediğiniz bir yer. Bunlar bu arada boş.
Amirim, beni çağırmışsınız.
Boş. Koyamadım, fırsat bulmadım. Asansördeki ee, bunu sordum. Şu armut koltuğu hemen çöpe atayım.
Olabilir. Telefonun yerini söylediğinde çok şaşırdım. O an yakalandığı için çok şaşırdım sandım.
Allah, çöpe atamadım.
Ama
Ver atın.
Ama
belki de gerçekten biliyor.
En son gelip atayım.
o zaman kim planlıyordu amirim?
Bu niye atılmıyor? Ya bu atılmıyor.
Otopsi farklıydı. Sonra Tuna Bey'in ölüm işi Şenay'ın telefonuna uygulamış.
Şöyle yapsak bir dakika.
O telefonun tam olarak kim olduğunu gösterdi.
Bu çöpten atılmadı.
Sanırım polisin okulun olduğu bölgeyi gösterdi.
Ben tam göstermek için e, bu arada yapıyorum. Hemen rastgele bir çöp alayım.
Ama
Kim?
Ya bu da atılmıyor. Şaka gibi.
Baş üstüne amirim.
Böyle büyük bir çöp lazım bana. Onu da bulamıyoruz. Şansa bak. Ay, sinirlerim şimdiden bozulmaya başladı. Bakalım buradan olabilir mi?
Hem benim yüzümden gitmiyor.
Yok arkadaşlar, çöpe atılmıyor galiba.
Hayır, ben suçlu yakalatmak için saklamam gerek.
Ya atamadım çünkü bir türlü.
Söylediğim yok, değil mi?
Şuna deneyeyim.
Tamam.
Silelim. Çöpe atılmıyor.
Ama
Yerine koyacağım.
nerede olduğunu bilmiyorsun. Ama kimse
Tamam. Yerini hemen göstereyim. Çıkalım. Buradan karda yere gidiyorsunuz. Ve şuradaki eve basıyorsunuz.
Amirim,
Basalım.
özür dilerim.
Galiba uzun sürecek.
Çok özür dilerim.
Part ikide falan gelir.
Yalnız ben senden özür dilerim kızım.
Neyse.
Sana güvenmemem gerekirdi.
İşte buralarda falan olur. Yani görürsünüz bence. Yani direkt açılır açılmaz burada falan.
Bu gece sakın hiç kimseye sen bana bir şey deme, tamam mı?
Böyle işte ay şapkasını çıkarayım.
Buna sakın müsaade etme.
Çıkarttım işte böyle. Çıkalım. Bu arada sizin için o kadar yani çıkıp geliyorum. Çıkıp ve bu beklemesi bir on beş saniye açılması on beş saniye falan sürüyor.
Biz yine devam edebiliriz.
Bilmiyorum ne kadar sürüyor. İşte o kadar açıp ki açıp gidiyorum işte. Size bu eşyayı sorayım. Böyle kar falan açıyorsunuz. Böyle havada duruyor.
Ben havada durması. Çöp atılıyor. İnşallah atılırsa atıldık. Şimdi hemen yerini göstereyim. Allah.
Haydi baba gel.
Salak salak konuşuyorsun ya. Kendini açıyor.
Evet.
Valla salak salak konuşuyorsun.
otuz iki
Kızım çok acı dileriye.
Gidene gelmez mi? Öyle herkes her defasında bir ters köşeye de yatırıyorsun ha.
Hadi gidin biraz
Şimdi
Git biraz
Basınca.
Serdar Bey'in saklıyım.
Hadi.
Evet.
Ağzını değil mi? Bilmiyorum. Şu anda orada beni tehdit tehdit konuşup
Tamam tamam.
Ay.
Niye birlikte oynayın?
zaten. Peki sen ona yardım edecek misin?
iki bin yirmide kırmızı e, yerde üf, çıksam senden.
Ona değil. Yani çocuklarım için uğraşacak. Ama yani
Allah şaka gibi ya. Çöp atalım.
Demek ki bir planı var.
Burada çıkıyor karşınıza.
Şimdi Kasap, Hasan, Suzan. Bu dördünü Bunların
Elimize karakterlerimizi elimize verelim.
İşin içinde olan
Bu arada da o az önceki o şeyi nereden aldığımı, hangi binadan aldığımı göstermemişim. Bu binadan alıyorsunuz bu arada. Yani kat falan olmadığı için yani işte bu binadan tamam geçelim. Neyse asansörden devam ediyorum.
Yok kızım buraya da benimki de buraya götürüyor ya.
Ee, şu bank, herkes şu bankı soruyor. Ben de hemen göstereyim dedim.
Tamam kızım nasıl götürüyor?
Ama bu sefer durdurma, e, durdurmayacağım ya. Öyle devam etsin ama size uzun olursa izlersiniz bence.
Kızım bu sözler bu da saate çıkartır.
Şimdi ee,
Alem alem bu da saate çıkartır. Ya bu da saate çıkartır.
iki yüz T L. Toplamda iki bin T L.
Tamam buraya bitiriyor mu?
ya da bu ikinci
Mercan yataktan kalkmıyor.
kat
Parçayı çıldırtma beni söyler misin?
giriyorsunuz.
Melike.
Yağmur şeyini aldığımız bir yere yani.
Bana da
Oraya giriyorsunuz.
Sinirlendirme.
Burada basıyorsunuz ve silmeyi unutmuşum.
Beni
Tam şurada çıkıyor. Oy. Ha, burada çıkıyor. Anladınız siz. İşte burada çıkıyor.
Serhat'ın babasının son görüldüğü anı dair bir O görüntüde orada ayrılan bir süvari fark var.
Silmeyi unutmuşum. Dalgınlık. İnsanlık hali.
Tuna Bey'in eşinin arabasında da vardı o gece.
O kadar detayına kadar gösteriyorum.
Sonra dişli bozuk.
Emek var.
Hangisi? Yapma bana getirebiliyorsun.
Şimdi geçelim
yok ne?
Dün geceki kazada o da öldü.
evimize.
Ve muhtemelen aynı araç Tuna'sı öldü.
Asansör bitti. Asansör bitti. Bence en zor asansör falan.
Sen o kaza sırasında oradaydın.
Şimdi şu benim, bir dakika açılsın.
Ve o aracı gördün.
İnşallah atı, açılacak da.
Hayır, ben orada değilim.
Hadi açıl lan.
Yapma Melike. İnkar etme.
Heh, açıldı.
Ya bak bugün halinden belli oldu.
Şuradaki
Şeyden
Saat. Ay.
şimdi işçi bozucu. Bu üç gömlek aynı mavi araç sebep olmuş olabilir.
Şuradaki saati nereden aldım?
Bizi alma ki olaylara
Ben bu arada bunu paralı aldım.
Hayır çocuklar hiçbir şey bilmiyor.
Paralı var.
Tamam.
Ay ne oluyor? Işık bir an açıldı.
Kaza falan olmadı. Her şey benim
Ha.
Şu ev yapma yerine giriyorsunuz.
vazgeçti. Bütün görüşte saygılar.
Şuraya giriyorsunuz.
Hastane.
Şuraya basıyorsunuz.
En azından
Aşağı in. Aşağı in. Aşağı in. Aşağı in.
tamam, benim için çok önemli.
Aşağı in. Aşağı in. İn, in, in.
Ama ailem de.
İyice iniyorsunuz ve burada
Aileden yardım istemekten
Ha.
çıkıyor.
anladım.
Yani bu. Yani bunu da böyle göstereyim dedim.
Bir dakika var.
Şimdi burada bence gerek yok.
Ha, ha. Vardı da
Herkesin bulacağı şey vardır. Burada da bence gerek yok.
Yapma kızım yapma.
Varsa da siz yorumlara yazın. Şunlar olabilir bence. Hemen göstereyim. Mesela şu siyah olanı göstereyim.
En iyisi çarşamba gurur sorunu.
Böyle.
Serdar, seni yemin ederim, tamam mı? Seni gerçekten dövdüğüne de, doğduğuna da pişmanım.
Bu yeşil. Bu da böyle bir şey. Çizgi film falan işte.
Senin suçun olup gitme. Anladın mı? Eğer sen defolup gitmeseydin benim
Ne oldu?
Turuncu.
telefonu almayacaktı, o altı diye söylemeyecekti.
Bu en sevdiklerimin içerisinde.
Ne oldu çocuğun gözüne baktın ne istiyor?
Bana bak.
Bir git yüzünü yıka. Sen şuna çabuk yıka çık.
Ya baksana çocuğa gelsene kurban olayım sana ya.
Ya. Git yıka yıka git koş koş koş.
Ya bu kadar orası bir insan olmaz ya.
Telefon tut. Allah seni yapmasın sen bu çağında.
İşte kırmızı.
Bunu takip edemeden
Kırmızı taktım. Mavi. Hepsini tek tek gösteriyorum. İşte bunlar. Hepsi, hepsi silin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, hepsini siliyorum. Tamam, geçelim.
Oo.
Ben siyah olanı ayrı bir yerden aldım.
Bugün bu karşı. Ben bu çizgi var.
Beraberliğin adresi Cumhurbaşkanlığı.
Hemen geçelim.
Gel, gel bir planı da bakayım bakayım.
Yine siyah olanı aldığım yer.
Tamam.
Konferanslardan imza günleri ve külliyede Ramazan kitap günlerini sevgili
Şurada. Heh,
Ne oldu dedim çocuğu bıraktın
çocuklarımız için
burası.
geldin oraya? Ne oldu sana?
günleri müzik
Ya ca babun babun bu bejan gelmek mi bejan do.
Aferin sana.
atölyelerinden bilgi oyunu, kukla ve akrobat gösterilerine,
Aferin sana. Olsa, o olsa zaten o zaman doktor
Ca bejan ke khado.
anlatımlarından bilgi yarışmalarına, birlik,
dedi. Bu kaşına nasıl gözüne nasıl derdi sana zaten.
İşte buraya.
paylaşıma geçecek bir Ramazan, milletin evinde
Ya Rabbi ya Resulallah.
Hemen şurada çıkıyor. Bir dakika.
Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi, Millet Sergi Salonu, Millet Camii, Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek etkinliklere tüm vatandaşlarımız külliyede ramazan nokta com adresinden etkinlik takvimine ulaşabilirsiniz.
Şurada bir yerde çıkmıştı. Bunu alıyorum. Hemen bir karakterin eline vereyim. Giriyoruz diğerlerinin aldığı yerden.
Nihan. Nihan. Gel hele.
Galiba her gün aktif falan olacağım. Diğerlerinin aldığı yer şurası. Hemen tıklıyorum. Yani o kadar detaylı gösteriyorum ki o kadar detaylı göstermeyen e, bir kanal göremezsiniz bence.
Bak kızım Ali.
Hani hakkımı verin. Neyse işte bunları siliyorum. Neyse işte burada, buradaki şeker makinesine üstüne tıklıyorsunuz.
Hı.
Ay.
Ha, gidin hele bak da.
Böyle karakterler falan çıkacak normal.
Allah.
Tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Mesela birincisi çıktı. Böyle. İkincisi. Ve o kadar kenara koymuşlar ki. Allah. Yazılı videoları normal. Durmaya başladı, ne oldu?
Evet, biz ayvalar ağaçta yetişir.
İkiler. Heh.
Çocuğun aklı yok, merak etme.
Ah, burada ikinci siyah ilk defa alıyorum.
Çocuğun aklı çocuk aklı değil yani.
İsterseniz ayva bahçesi yapabiliriz.
Niye diyorlar bir, bir yetişkine bir şey danışın? Bak yetişkinsiniz. Çocuk istediği kafasına göre memesine şey almaz.
Evet.
İlaçtır bu ya, gözüne girdi, gözüne zarar verdi. Ne yapacağım ondan sonra? Kaş yapımda bir göz çıkarır. Sanki tam da o tarih. Kaş yapımda bir gözünü çıkardım ben. Ne anladın sen işte?
Ya bir tane yok.
Bir daha sakın kaşına sürdürme.
Bir niye git çöketen de bak kalmış. Onlar ne yaptın kalmış.
Hadi hasta olursun bak ben böyle yapıp bereyle dolaşıyorum.
Mavi. Ay.
Ya
Gidiyorum.
Evet, paket alalım.
ne olur olmaz ya ama bu zamanda hastane hastane dolaşmak da kolay değil.
Birçok yetişir. Asya. Yoğun olarak Çin, İran, Özbekistan ve Türkiye'de yetişir.
Evet neyse.
Ha, şükür araba var şey var ama.
Senin vitaminlerin faydaları neler?
Ama
Hemen anlatayım.
ya
Hemen gidelim.
hani
İkinci kata gidiyoruz.
Ya gel.
Güzel, çok güzel. Hepsini severim. Her mevsim
Unuttuğum bir şey varsa acil söyleyin, yarın yazın yorumlara. Zaten yorumlar aktiften bende.
İşte orada güzel ayva, ayva.
Gel.
Şimdi ikinci kattan ne olsun?
Gel bakayım gel ben gel bakayım ne olmuş gel. Gel oğlum gel.
Şimdi baloncuk şeyi herkes alabilir bence.
Sen ben oğlum gel.
Ay ben. İşte ben bunu bundan yoktu bence.
Ben gel o da oğlumu bebek gel gel.
Bunlar zaten gösterdim.
Gel hele gel.
Bunların hepsi var.
Lu telefon Kızım bıçak beni kadın beni.
Bunların hepsi vardır bence.
Ha oğlum da dur bakayım beni bak.
Ama şu köpek olmayabilir. Bu köpeği bir düşünelim.
Hı? Ha oğlum da
Aha, kıyafet. Kıyafet en zor şey bence. Mesela şu. Bu.
Hı?
Bu olabilir. De göstermiyorum bunu. Bu.
İşte sayvaların faydası say say bitmez.
Bu. Bu.
Tatlımız da vardır, reçelimiz de.
Arkadaşlar ben ikinci partta göstereyim.
Yaprağımızdan çayımız bile yapılır.
Çünkü ikinci part gerek kaldı.
Var tabii.
Hı.
Venüs soğuktan, kardan koruyor.
Şunu çok kullanmıyorum şurayı. İkinci partta görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Ya.